Merhaba Serhat amca, nasılsın?
Çok teşekkür ederim Dore, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Dünyadaki bütün posta teşkilatları neden korno çalgısını logolarında kullanıyorlar?
Ya bunu ben Mimi ile de konuştum biliyor musun? Çok heyecan verici bir şey bu. Neden? Çünkü korno çok eski bir enstrüman. Eskiden boynuz şeklindeymiş. Sonra yavaş yavaş biraz daha gelişmiş, onu bir boru yapmışlar. Dolayısıyla haberleşme için kullanılıyormuş. Ee, ve bütün posta teşkilatları da kornoyu kullanmayı seçmiş.
Yani tarih boyunca haberleşmenin mi sembolüydü?
Evet.
Kornonun orkestradaki rolü nedir?
Aa, kornonun orkestradaki rolü harika. Korno e, nefesli enstrümanlarda Dore, orkestrada insan sesine en yakın ses genişliğini çalan enstrüman. Dolayısıyla çok güzel bir sesi var. Yani yaylı enstrümanlarda da buna benzer enstrüman violonseldir, cello dediğimiz. E, bizde de korno ve biz bu ses renginde çok güzel sololar çalıyoruz. E, bir gün umarım izleyeceksiniz.
Kornocuların nota okumak konusunda çok iyi olduğunu duydum. Doğru mu?
Evet, biz belki de müzik dünyasında en iyi notu okuyan, şeften sonra tabii ki en iyi notu okuyan e, enstrüman sanatçılarıyız. Çünkü biz öğrenciliğimizde e, bir notayı, mesela do sesini do yazmasına rağmen re sesi gibi okumayı öğreniyoruz. Ve bunu da birçok enstrümancı yapamıyor. Aramızda kalsın.
Peki kornonun ağızlığı da kendine özel mi?
Kornonun ağızlığı kendine özel. Çok da güzel, çok böyle e, sanatsal harika bir ağızlığı vardır. E, kornonun ağızlığı ne işe yarar? Hemen sana onu bir anlatayım. Biz e, o ağızlığı çıkarttığımızda kornodan ses çıkartamıyoruz. Çünkü bizim dudaklarımızın titreşimini o ağızlık o kornonun içine çok güzel bir ses haline getirip gönderiyor. O yüzden ağızlık kullanıyoruz ve kendine özel.
E, ben bir de çok komik geliyor bana. Sürdün kullanıyorsunuz. Hem sesi çıkartmak için o kadar uğraşıyorsunuz, sonra kendinizi susturmaya çalışıyorsunuz.
Evet, aslında sürdin kendimizi susturmaya çalışmamızın yanı sıra çok güzel bir özelliği var sürdinin. Sürdin şöyle e, Dorecim, e, sürdini taktığımızda e, çıkan ses çok e, böyle e, mistik, çok küçük, çok kısa, e, ufak ufak böyle, nasıl anlatsam sana bunu? E, yani aslında bestecinin istediği bir sesi biz çıkartıyoruz. Yani besteci o sesi istiyor ve biz de o sürdinle o ses, ancak o sesi çıkartabiliyoruz. Ancak o sürdinle çıkartabiliyoruz. O yüzden e, sürdini kullanıyoruz.
Bir şey sormak istiyorum. Kornoda grup olarak çok sesli diyebilir miyiz? Çünkü birinci korno var, ikinci korno var, üçüncü korno var. Herkes başka bir şey çalıyor.
Korno grubu evet diğer e, enstrümanlar, solist enstrümanlarımız gibi çok sesli bir grup. E, ama birinci korno bir parti çalıyor tek sesli. İkinci kornocu iki parti, ikinci parti çalıyor, o da tek sesli. Ama bütün grup oturduğunda çok sesli bir hal alıyor, evet.
Ben müzede korno gördüm. Bir de Wagner tuba gördüm. Bir sürü bakır nefesli var.
Evet, Wagner tuba. E, Wagner tuba e, geçtiğimiz yüz yüz elli senelik bir enstrüman. Kornocuların çaldığı, e, kornocuların çalabildiği bir tuba, kalın sesleri çıkartan bir tuba. Ama korno, kornonun e, en kalın seslerini çıkartan e, bir enstrüman. E, Wagner tubayı belli eserlerde biz e, besteci istediğinde e, yanımıza koyuyoruz. Kornomuzu bırakıp Wagner tubamızı çalıyoruz. Korno, e, müzede gördüğün korno da çok eski Cumhurbaşkanlığı Orkestramıza ait çok eski bir enstrüman. E, birçok ünlü sanatçı onunla çalışmış ve çalmış. Bir tarihi değeri olduğu için biz de müzemize armağan ettik.
O zaman arkadaşlarımızı da müzeyi gezmeye davet edelim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Var benim, beni herkes çalamaz. En zor nefesli benim, korno derler adıma. Dokuz türüm var benim, sol elle bas pistona, sağ elle ses ayarla. Sesim üç oktav ama çalarım ben her tonda. Do sol sol fa sol mi re do, do sol sol fa sol.